Allah'ım. Heh. Şimdi oldu abi. De bu sefer de oyunun havası kaçtı. Of of. Allah'ın cezası karı.
Okay, fine.
Ah, şimdi bittin sen. De ölmüyor ki karı anasını. Kafasına kafasına ateş ettik. Of. Ne yapacak ya? Geri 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 geri. Allah'ın belası o. Allah'ın belası. Bununla burada fight etmek zorunda mıyım?
I have to do this!
Daha ne yapayım ne yapayım? Beynin ortasına ortasına çakıyorum mermileri. Öl artık. Lan! Bırak peşimi, git buradan. Allah'ın cezası. Sevme beni ya. Gitti mi acaba? Kurtulduk mu kardeşim? Bir şey mi oldu?
Welcome to the family, son.
Of. Dayı nereye götürüyorsun beni Allah aşkına, bırak peşimi. Ne karısı ölür ne şey ölür. Başka bir yere mi götürüyor beni? Acaba biz bunların komşusuyduk. Sesten şikayet edip öyle mi geldiler? Kadınlar.
Come on. Don't you die on us now.
Çok güzel abi.
You have work to do.
Lan Apple Watch takmışlar bana. Kaydırmalı aldı. İyi kanka, bir Apple Watch iyi para ha. Satarız.
Where, where am I? What the hell?
Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper.
Who, who are all you people? Where's Mia?
Ne yaşıyorsunuz aman koyayım. Ay, Allah.
Eat it. It's good.
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
Yeah.
Teyzeyi de öldürdüm. Lan!
Damn, old man, not again!
Get out the way, Marguerite. His boy's got to eat.
Amca.
He got to have his supper. Come here, boy.
Amca.
Let's do this.
Ö, la. Ay.
Shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack!
Allah cezanızı versin.
He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him!
Get the hell out of here!
Ah, you're a son of a bitch! Oh, I can't believe it, you son of a bitch!
Sensin o orospu çocuğu.
He's not eating it! He's not eating it!
Puh! Allah cezanı versin, böyle yemek mi yapılır?
This was supposed to be a special feast. Come on, boy.
Amca Allah rızası için bırak beni. Ananı! Hayır! Puh! Ağzıma niye soktun onu? Nasıl yemek yiyeyim şimdi? Lan bırak! Allah belanı versin, bağırırım.
I bet it's that cop.
İmdat! Adam sikiyorlar.
Pigs! I'm coming back for you.
Teyze kurtar beni teyze. Lan nasıl kalkacağım buradan? İmdat! Kapıdan gitme, o kapıdan gitme, o kapıdan gitme. Toplanacak bir şey var mı? Bak etrafa. Çok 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 çok. Tava. Bir şeyle vurmak lazım. Bıçak yok mu abi? Bu ne lan? Ananas mı aldık? Ne aldık?
Lan git kap. Allah. Nasıl ya? Lan kırık bura, kırık. Gitti mi? Burada anahtar falan yok mu? Bıçak, çatal, bıçak takımı. Karaca on dörtlü set. Burayı aç. Polis! Polis beni burada zorla tutuyorlar. Polis! Aç şu kapıyı aç. Anlamadım. Bir dakika abi. Garaj. Burayı temizlemem mi lazım? Neyle temizleyeceğiz ki? Bıçak falan mı istiyor acaba? Abi açılmıyor mu? Kilitli mi? Çok güzel. Elimizde ananas var. Acaba olabilir mi? Şaka mı yapsak acaba? Burada kilitli. Allah'ım yarabbim. Kaç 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 kaç. Lan hani kapanıyordunuz kendi kendinize. Ne yapacağız? Ananı s**eyim. Şşş, çaktırma. Teyze yok. Bu kapı kapalı değil miydi lan?
Where did little shit get to?
Geliyor.
No way out, you know.
Nereden biliyorum ki, ben bile bilmiyorum nerede olduğunu.
You can't hide from me, boy.
Ya siktir git Allah aşkına ya. Aa dur bir dakika iş. Bir dakika. Telefon çalıyor. Geri geldim. Evet.
Where are you?
Ana anlamındayım. Orospu çocuğu bırak peşimi. Tabanca yok burada. Hayır hayır hayır.
Ethan.
Ne var ne?
Ethan.
Ne ne ya orospu çocuğu ne istiyorsun benden?
Ethan.
Tabanca yok, bıçak yok, hiçbir şey yok. Ne yapıyorsun? <laughs>
You know what they say. Once family, always family.
Amca.
Thought you'd just slip out before.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Orospu çocuğu bırak peşimi.
Howdy.
Lan koşmadı bu.
Lan. Gidebiliyor muyum şuradan? İyi tamam. Lan git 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 orospu çocuğu. Evde bir milyar dolarlık hasar bıraktın. Piç. Aa!
Peekaboo!
Amca. Amca. Bir şey diyeyim mi? Allah belan versin. Söverim. Sövüyorum zaten de. Bırak peşimi.
I found you!
Lan git git. Orospu çocuğu ne biçim koşuyor? Ananı siktim çocuk. Ha. Ha öyle duvara vursun. Öyle göt olanı. Lan bu ne bu? Bırak. Amca. Bak bir dakika. Bir, bir şey diyeceğim. Ben kafa atamıyor muyum? Niye atamıyorum abi? Adam deli deli.
Where in the hell you think you're going to, son?
Orospu çocuğu. Burayı niye kapattın? Burada ne var abi? Tamam tamam. Bir şey diyeyim mi? Bir şey abi bir şey diyeceğim. Allah rızası. Abi bekle az iki dakika insan insana konuşalım. Adamlıktan anlamıyoruz ki. Ya bokunu yiyeyim ben bir şey yapmadım abi.
I will squash you.
Allah belanı versin her şey o karnın bok yemesi.
I will squash you like a bug.
Bırak peşimi. Polis bey. Peşimde orospu çocuğu peşimde. Aa sıçtık va. Şey de yok. Ne yapacağız şimdi? Ya kapıya da vuramıyorum. Abi bu ne diyor anlamıyorum ya.
Where's my little Ethan?
Salak beni kaybetti herhalde. Hani benim elim kesilmişti lan? Diktiler mi yerine?
It won't be long before I find you and kill you.
Abi ben nasıl bulacağım?
You know I'm gonna find you, right? I do. <laughs>
O nasıl gülmek lan orospu çocuğu. Abi ne yapacağım ben? Bana yardım eder misiniz? Taşo Bey. Jasmine kulaklıkla dinle şu şeyi.
Ooh, I can smell you.
Ulan kok. Herif beni kokluyor ya. K dokuz iti. Jasmine. Sen oynadın mı oyunu? Allah belanı versin, ellerim terledi korkudan. Bak. Of.
Vallahi durdurdum. Şu an dinle... Balkondayım, kapı kapalı, bir şey olmaz. <laughs> Deparat ol. Nereye depar atayım kızım, koşmuyor adam. Hayırlı işler. Bunu nasıl sökeceğim?
Here, piggy, piggy, piggy.
Bu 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 bu. Diyor ki e, bantlarla korunmuş. Bantları mı elinle mi sökülüyor? Ne ne diyor anlamadım. Ay resmen kör cahiliz.
Woohoo! This is all too fun.
Bıçak yok kızım, olsa zaten o adama saplayacağım.
Here I come.
Güvenli olunca mı? Ben hiçbir şey okuyamıyorum şu an. Benim elimde bir tane anahtar var. Acaba neyin anahtarı? Şu kapının anahtarı, şeyin anahtarı değil mi?
Come out, come out, wherever you are.
Nasıl kurtulayım oğlum adamdan? Adam kafama kürekle vuruyor. Hayır, bir deyimi gerçekleştiriyor adam.
It won't be long before I find you and kill you.
Bak bak orospu çocuğuna bak, orada bekliyor.
You know what they say. Once family, always. I see
E salak görmedin ki. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Açılmıyor. Bu kapı açılmıyor. Niye açılmıyor? Yalnız bir şey diyeyim mi? Kolumu niye kırdın? Aa! Kafamı kırdı. Ulan.
you. Pathetic.
Allah belamı versin. Trainer açır, açarım. Yemin ediyorum var ya, hepiniz delik deşik ederim.
Of. Gene ready diyeceğiz. En baştan başlayacağız olaya. Allah'ım sen sabır ver ya. Map mi? Map mi varmış oyun? Ananı avradım. Neredeyiz? Ha, bunlar gitti. Şu an gittiler. Ben şu an ee, ne yapıyorum? Burada bir tane mermi vardı, onu alayım. Burada bir şey yoktu. Teyze Allah cezanı versin teyze. Bir boka yara be. Burada hiçbir şey yoktu. Burada da yoktu. Orospu çocuğu şuradaydı. Bu adamdan nasıl kurtulacağım ben? Lan göt, ne yapıyorsun?
You thought you'd just slip out before dinner was done?
Ananı sikeyim. Böğrüme soktum piç. Anladım. Ona bakmayacağım. Burada kilit var.
Don't be scared.
Burada neler var? Çok komik. Dur. Bir şey var şurada. Abi. Lan kafama vurma. Ya hiçbir şey yok abi. Ne yapacağım ben ya? Ananı. Aha duvara vurdu salak.
Time to grow up there, Ethan.
<laughs> Koşabilsem. Bir dakika abi. Aha, amına kodum seni. Ne oldu? Ha? Ha? Burada polis var. Ananı siker. Bak polis var aşağıda. Aşağıda polis var. Ha, ne oldu? Git sağa sola vur.
It won't be long before I find you and kill you.
He, öyle işte. Erkek sen aşağı geleceksin. Yavrum. H K the opening the... Acaba Aa, buranın mı?
You know I'm gonna find you, right? Uh,
Ya bantlıysa elinle sök abi ya. Buradan nasıl kurtulacağız ama? Mutfağın yanındaki odada. Az siktir, orası kilitliydi değil mi? Dur bir dakika.
here I come.
Orada orospu çocuğu orada.
Woo-hoo! This is all too fun.
Bok eğlenceli, şerefsiz.
Anladım, kapıya gideceğiz de. Orospu çocuğu oraya gidiyor sürekli. Nasıl gideceğiz?
Here, piggy, piggy, piggy.
Here piggy piggy. Piggy piggy piggy.
Ethan! Ethan! Ethan!
Nerede acaba?
Where are you?
Burada orospu çocuğu, vallahi orada gördüm. Siktir olup gitmiyordu oradan şerefsiz köpek.
No way out, you know.
Bırak peşimi artık ya. Bırak ya. Git lan.
You know what they say. Once family, always family.
Of.
Come out, come out, wherever you are.
Göremedi ki, göremedi ki. Orospu çocuğu. Aç hadi, aç hadi. Hadi!
You're part of the family now.
Aha! Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? İmdat! Görmedi değil mi beni? Görmedi, görmedi. Tepemde orospu çocuğu.
Vallahi orada bekliyorum abi.